Bu görüntüler özellikle bakınız orada polis, asker bir mesele için direnen insanlara müdahale ediyor. Şimdi polisin, askerin müdahale ettiği vatandaş bu memleketin anayasasını tebdil, tağyir ve ılgaya cebren teşebbüs eden vatandaş değil. Şimdi bu vatandaşın meselesi tabiatı korumak, memleketine, toprağına sahip çıkmak. Şimdi demin bir ayet okuduk Taha suresinde. Bakın Kur'an diyor ki lehul mülkü fis semavatil vel ard.
Evet, bizim Çaykaralı hocalar iyi dinlesin.
Yerlerin, göklerin, yerlerin, göklerin mülkü Allah'a aittir. Şimdi biz mülkiyet, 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 mülkiyet diyoruz. Mülkiyet efendim işte bankadaki para falan filan değil ya. Mülkiyet sahiplenme güdüsüdür. Allah diyor ki akıllı olun. Hiçbir şeyin sahibi değilsiniz siz. İnsanoğlu dünyada hiçbir şeyin sahibi değildir. Her şeyin sahibi Allah'tır. Şimdi bunu muhafazakar olup da kabul etmeyen bir adam hangi hataya düşer? Ebu Cehil'in düştüğü hataya düşer. Çünkü Ebu Cehil de Allah Allah diyordu. Namaz kılıp oruç tutuyordu. Allah'a ibadet ediyordu. Putları Allah ile aracı tutmuştu. Şimdi dolayısıyla o dinsel anlayış, o bakış açısı şirk yaratır. Bütün tabiat Allah'a aittir. İnsan tabiatın sahibi değildir, parçasıdır Kur'an'a göre. İnsan Kur'an'a göre tabiatın sahibi, efendisi değildir, bir parçasıdır. Bir görevi vardır. Dolayısıyla bu kıyım, bu tabiat kıyımı, bu vahşet bırakın o bölge halkının, diğer bölgelerdeki insanların da oraya gidip de icabında o polisin karşısına oturup oradan kalkmamasını gerektiren bir vahşettir. Kendine Müslümanım diyen bir vatandaş, bir insan böyle bir zulüm karşısında eğer evinde oturup da kıldığı namazla cennete gireceğinin hayalini kuruyorsa aldanıyor efendim. Ben Kur'an'da öyle bir şey görmedim. Üzerinde yarım saat düşünmediğim tek bir ayeti olmayan Kur'an-ı Kerim'de ben öyle bir şey görmedim. Eğer bir adam Allah'a iman ediyorsa, ahirete inanıyorsa bu zulümün karşısına dikilmelidir.